Bugün sizlerle Melon Sandbox komik anlarıyla karşınızdayız. O zaman hepiniz hiç bekletmeden hiçbirimizi hemen oyuna geçelim. Kanka bir şey diyeceğim. Tamam kanka dene ya. Şimdi ben şunu bir havaya atsam. Hop sonra böyle. Aa, oğlum ne oluyor ya? Ne deniyorsun? Kanka bir dakika. Şuna bir vursam. Lan ne yaptın sen? Aa, oğlum çok fena bir yerine girdi. Lan! Şimdi bakalım bu iksir ne yapacak? Umarım iyileştirir. Oğlum adam vurmadan bayıldı birader. Şimdi yeni bir adam koyalım. Lan! Lan adam gitti! Evet şimdi seni bir iyileştirmek lazım. Bu ne? Bu ne şey yarıyor ki? Sana bunu soksam kardeşim. Ah. Adamın kafa gitti. Ama ben bunu sokmayı başaracağım. Adama bir şey oldu. Oğlum adamda yeşillikler çıktı. Yaşıyor musun? Denedim. Adama bir şey olmadı beyler. Oh ben dünyanın en iyi askeriyim ya. Şş, Mehmet gel bakayım buraya. Geldim abi. Kank. Şş, oğlum ona bassana. Tamam abi hemen basıyorum. Aa! Abi iyi misin? Oğlum adam adam cennette galiba. Kanka ya seni çok mu bankladılar? Oğlum acı ayağımı hareket etti. Lan ayağım çıkmış. Kanka ya. Oğlum yardım et. Oğlum benim durumum daha kötü. Oğlum nasıl senin durumun daha kötü ya? Kanka. İpleri kestim. Sana yardım ettim. Çok teşekkür ederim. Aa! Bir şey değil. Ama tek bir sorun var. Ney kanka? Kanka biraz sonra buraya bomba falan gelecek. Nasıl oğlum? Neden söylemedin? Çünkü şu anda söylememe gerek yok. Neden? Çünkü şimdi patlayacak. Şaka yapma oğlum.
Lan inanmıyorsan şuraya bak. Oğlum hiçbir şey yok. Lan adam oğlum dünyayı sildi. Beyler beni bombaya bağladılar. Kanka Allah kurtarsın. Kanka inşallah. Lan ne oluyor? Aa! Kanka sen bitkisin ya. Ee, ben sana su versem sen büyüyecek misin? Ha, çok komik. Ha, hadi bakayım düş. Lan ne yapıyorsun abi? Kanka dikenleri sen çıkaracaksın. He, ben çıkartırım. Git annen çıkartsın. Oğlum ne yaptın? Aa! Bugün ne kadar da sakin bir gün. Aa! Ne kadar da sakin bir gün ya. Çok güzel, çok. Şöyle gidelim. Abla! Lan ne oluyor? Abla! Lan! Aa, aa, abla iyi misin? Lan bırakın beni. Oğlum nasıl iyi olabilirim? Uzaya gittim resmen. Hadi şunları deneyelim. Al şunu. Alsana oğlum. Bu ne işe yarıyor birader? Elinde tutsana oğlum. Elinde tut lan. Lan bu kesiyor. Lan çok kötü yere tutuyor hey. Adamın sadece parçaları kaldı birader. Evet ben deniyorum. Bu ne oğlum? Bu ne? Aa! Yardım edin! Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup video videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oy, o ne lan beyler?